Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator için yakında gelecek olan bir elli sekiz güncellemesi ile ilgili ilk gelen haber ile sizlerleyim. Öncelikle geçtiğimiz dakikalarda S C S Software'in blog sayfası üzerinden bir paylaşım yapıldı arkadaşlar ve bu paylaşımın içerisinde yaklaşan bir elli sekiz güncellemesi ile birlikte sürücü kursu için yeni bir bölümün geleceği açıklandı. Bu konuyla alakalı gelen ilk detaylara bakılacak olursa sürücü kursu adına gelecek olan bu yeni bölümün tamamen çift dorseyi kullanabilmek adına bizlere eğitim verebilecek bir bölüm olmasını bekliyoruz. Bu konuyla alakalı paylaşılan ilk görseller de zaten tamamen bununla ilgili. Bu bölümün sürücü kursu adına şimdiye kadar çıkmış olan bütün bölümlerden çok daha zor olmasını bekliyorum. Çünkü çift dorse kullanımı gerçekten, özellikle kendi adıma konuşmam gerekirse, beni oyun içerisinde çok zorlayan şeylerden biri. Özellikle de bu dorseyi bir yerden bir yere yanaştırmaya çalışıyorsak bazen bunu yaparken gerçekten kanser olabiliyoruz. O yüzden sürücü kursuyla birlikte karşımıza çıkacak olan bu bölüm içerisinde de çift dorsenin bize gerçekten çok ciddi şekilde sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. Ama muhtemelen bu bölümü tamamladığımız zaman çift dorse anlamında oyundaki gelişimimiz adına çok ciddi bir tecrübe kazanmış olacağız. Çünkü ister istemez bunun gibi rehberler aslında oyun içerisindeki sürüşümüze ciddi şekilde katkıda bulunuyor. Zaten S C S Software'ın da bu sürücü kursu mekaniğiyle karşımıza çıkartmak istediği şey genel olarak bu mantık. O yüzden ben yeni gelecek olan bu bölüm için gerçekten heyecanlı olduğumu söyleyebilirim. bir elli sekiz güncellemesiyle birlikte karşımıza çıkacak olan bu bölümü tamamladıktan sonrasında oyun içerisindeki araçlarımızın içerisinde kullanabileceğimiz böyle tatlı bir iç kabin ödülü kazanmış olacağız. Bunun beraberinde yine bölümü tamamladıktan sonrasında Türkçe ismiyle Steam üzerinden Çifte Bela adında bir Steam başarımı kazanarak ilgili bölümü sonlandırmış olacağız. Zaten bu detaylarla da birlikte bir elli sekiz güncellemesiyle birlikte karşımıza çıkacak olan bu ilk güncellemenin sonuna gelmiş oluyoruz. Açıkçası bugünden itibaren bir elli sekiz güncellemesiyle ilgili haberler gelmeye başladıysa, eğer bu haberleri alışık olduğumuz gibi ardı ardına pompalamaya başlarlarsa muhtemelen Şubat ayında Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator için bir elli sekiz güncellemesi yayınlanacaktır. Ancak bu konudaki haber sıklığı birazcık daha açılırsa muhtemelen bir elli sekiz güncellemesinin biz Mart ayında geldiğini görürüz. Şu an için bu konuda bir belirsizlik var ancak önümüzdeki günlerde S C S Software'dan bununla alakalı çok daha net sinyaller alacağımızı düşünüyorum. Zaten bu konuyu da gelecek günlerde sıklıkla konuşuruz. Ancak bugünlük benden bu kadar olsun. Lütfen bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde eğer ki hala da YouTube kanalıma abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube kanalıma katıl üyeliği alarak destekte bulunan herkese de ayrıca teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.